Salonu beşinci birleşimi açıyoruz. Toplantı salonu üzere Kasım ayı meclis toplantısı beşinci birleşimimizi açıyoruz. Yeter süresi vardır. Ek gündem maddelerini önce oylayacağız. Birinci maddeyi söylüyorum. Harran Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçe. Ek görüş, evet, ek bütçesini görüşüyoruz. Evet, gündeme almayı oylayacağız. Ve ikinci gündemimiz Hilvan Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçe ek gündemini oylayacağız önce. Önce Harran Belediyesi, e, ikisi, ikisini bir arada oylamaya geçiyoruz. Kabul edenler gündeme alınmasını, kabul etmeyen çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ön, önce Hilvan'ı oyluyoruz arkadaşlar. Okuyun.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. Hilvan Belediyesi'ne ait iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi Hilvan Belediye Meclisi'nin sıfır altı on iki bin yirmi beş tarihli ve seksen iki sayılı meclis kararı ile onaylanmış olup Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulmuştur. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on on bir iki bin yirmi beş tarihli ve üç yüz altmış altı sayılı kararı ile incelenmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Hilvan Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini on dört on bir iki bin yirmi beş tarihinde incelemek üzere toplanmış olup Hilvan Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine göre incelenmiştir. Buna göre Hilvan Belediyesi'nin iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine uygun hazırlandığı, bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği Hilvan iki bin yirmi altı mali yılı bütçesinin dört yüz yetmiş dört milyon T L'lik gider, dört yüz yetmiş dört milyon T L'lik gelirden oluştuğu tespit edilmiş olup Hilvan Belediyesi'nin iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı İbrahim Yıldız, üyeler Sibel Akaltun, Hakan Arıcı, Şervan Vefa, Salih Gündoğdu, Halit Yaşar Keleş Abdioğlu, Yusuf Bayluk, Hasan Suyu.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Tamam, başlayalım.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Abdülhakim Ayhan, vekaleten Ali Kurt,
Kabul.
Ali Samar, Abdülhakim Badak, İbrahim Yıldız,
Kabul.
Mehmet Başak,
Kabul.
Şerif Bozkurt,
Kabul.
Esat Özlü, Mehmet Beyit, Halit Bayındır,
Kabul.
Hakan Arıcı,
Kabul.
Lami Sarıkaya,
Kabul.
Kamil Nazım Kankılıç, Galip Öztürk,
Kabul.
Aygül Kapıkayalı, vekaleten Enver Polat,
Kabul.
Seracettin Olgun,
Kabul.
Fatma Kaplan Yaşar, Ali Ekinci, Vedat Aydın Deniz,
Evet.
Necmettin Avcı,
Evet.
Uğur Kahraman, Faik Öcalan,
Kabul.
Dilan Ablay Saldanlı, Eyüp Şengül,
Kabul.
Halil Gezici,
Kabul.
Yusuf Bayluk,
Kabul.
Mehmet Kuş, Necmettin Sağlam, Mehmet Karademir,
Kabul.
Şafak Acar,
Kabul.
Hüseyin İnan, Hasan Karataş,
Kabul.
İbrahim Kayhan Güllüoğlu,
Kabul.
Aziz Aslan, Sinan Korkmaz, Halil Ünder, Mustafa Toygun, Mehmet Erdoğan, Mehmet Can Polat, vekaleten Halil Yetkin,
Kabul.
Mehmet Emin Aslan, Emre Karaçizmeli, Demet Saatçı Güven, Ömer Faruk Aksoy, Ahmet Oruç, Ahmet Tüysüz,
Kabul.
Cuma Demir, Mahmut Özyavuz, vekaleten Mehmet Emin Ay, Hadi Çiçek, Mehmet Özyavuz, Ahmet Aktaş, Mahmut Gündoğdu, Salih Gündoğdu, Serhan Paydaş, vekaleten Mehmet Ali Demir,
Kabul.
Mehmet Garip Cizak,
Kabul.
Hatice Çiftçi Göktepe, Evet. Sabri İzol, Nihat Çiftçi, Ahmet Aksoy, Sait Ağan, Cihan Canbeyli, Fırat Sultan, Halit Yaşar Keleş Abdioğlu, Orhan Kolsuzoğlu, Büşra Nur Çıtırık Korkmaz, Ali Murat Bucak, Şeref Şeyhanlıoğlu, Ferit Karahan, İzzet Özağaçhanlı, İbrahim Halil Karavar, Hasan Suyun, Recep Küçükçay, Mustafa Kekebucak, Ayten Kaya,
Kim? Vekaleten Kim? Feleknaz Kaplan.
Ayten Kaya, vekaleten Feleknaz Kaya, Kaplan. Ayten Kaya, vekaleten Feleknaz Kaplan, Mizgin Durdu, Sibel Akaltun, Mahmut Akcan, Özlem Eylem Yazar, Mehmet Paşa Demirbilek, Servet Binici,
Evet.
Serhat Dicle İnan, vekaleten Bedriye Yorgun, Şervan Vefa, Dilan Doğan, Yusuf Kaya, Mehmet Kete, Zahra Mutlu, Osman Kaya.
Oy birliğiyle kabul olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam.
Başkanım, sizleri ve meclisi selamlıyoruz. Hilvan Belediye'miz e, e, eş başkanımız Serhan Başkan burada değil, Diyarbakır'da. O yüzden biz bütün belediye meclis üyelerini, divanı ve sizleri sevgiyle selamlıyoruz. E, belediyemizin bütçesi geçmiştir. Emek veren bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Plan ve Bütçe Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. Harran Belediyesi'ne ait iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi Harran Belediye Meclisi'nin sıfır altı on iki bin yirmi beş tarihli ve iki bin yirmi beş Taksim yetmiş sekiz sayılı kararı ile onaylanmış olup Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulmuştur. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on on bir iki bin yirmi beş tarihli ve üç yüz altmış beş sayılı kararı ile incelenmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Harran Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini on dört on bir iki bin yirmi beş tarihinde incelenmek üzere toplanmış olup Harran Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesini beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine göre incelenmiştir. Buna göre Harran Belediyesi'nin iki bin yirmi altı mali yılı bütçesi beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğine uygun hazırlandığı, bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği Harran Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçesinin dokuz yüz elli yedi milyon dört yüz elli üç bin beş yüz kırk bir T L'lik gider, dokuz yüz elli yedi milyon dört yüz elli üç bin beş yüz kırk bir T L'lik gelirden oluştuğu tespit edilmiş olup Harran Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçe komisyonumuzca uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı İbrahim Yıldık, üyeler Sibel Akaltun, Hakan Arıcı, Şervan Vefa, Salih Gündoğdu, Halit Yaşar Keleş Abdioğlu, Yusuf Baylu, Hasan Suyun.
Söz talebi olan arkadaşlar varsa alalım. Evet Sibel Hanım.
Divanı ve meclis üyesi arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Ee, biz komisyonu, e, komisyon toplantısının ilk gününden e, arkadaşlarla belirtmiştik. E, hiçbir parti gözetmeksizin bu bütçeyi e, değerlendireceğimizi söyledik. Onu da yapmaya çalışıyoruz diğer e, partideki arkadaşlarımızla. E, şöyle bir durum var. E, Harran Belediye'miz e, herhangi bir artışa gitmemiş. Onu da değerlendirdik. Fakat kadın çalışmalarına yönelik hiçbir çalışma göremiyoruz. Kadın birimi ve aile biriminin kapatılması, daha doğrusu hiç açılmaması, bu bir eksiklik olarak görüyoruz. Ee, bir öneri niteliğinde de e, genel personel arkadaşlarla da bir öneri niteliğinde bulunduk. Umarım en kısa zamanda kadın ve aile birimini tekrardan oradan açarlar. Teşekkür ederim başkanım.
Evet İbrahim Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, ben de Sibel Hanım'a katılıyorum. Ee, bir gün e, Plan Bütçe Komisyonumuzca Hilvan ve e, Harran ilçelerimizin bütçelerini görüştük. E, bütçe harcamaları Harran'da aile destek biriminin olmadığını gördük. Bu konuyla ilgili ben bir e, Plan Bütçe Komisyon Başkanı olarak e, sorduğumda e, Harran ilçemizde Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin aile destek merkezinin olduğu ve e, Harran Kaymakamlığı'nın da böyle bir e, faaliyette bulunduğu ve e, Harran ilçesi olarak e, şehir merkezi nüfusunun yoğun olmadığından dolayı Harran ilçemiz bu birimi açmamıştır. E, bizim e, plan bütçe olarak tavsiye niteliğinde Harran Belediye'mize oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde bu birim açılacaktır. Herkese teşekkür ediyorum.
Evet Servet Bey.
Sayın Başkan, e, Sayın Meclis Üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, Sayın Başkan, bu e, Harran Belediye'mizin bütçesi geçen yıl e, meclis olarak da grup olarak da e, bayağı fazla görmüştük. Ama bu yıl e, aynı bütçeyle geldiler. E, şimdi e, küçük bir sorum olacak. E, Harran Belediyesi'nin geçen yıl bütçesini gerçekleştirme oranı yüzde kaç, onu öğrenebilir miyiz? E, İbrahim Bey'den ya da burada görevli arkadaşlarımız varsa.
Yüzde altmış sekiz nokta elli sekiz.
Teşekkür ederim.
Oylamaya geçiyoruz.
Tabii şeyi de belirtelim. E, otuz bir Ekim itibariyle önümüzde iki ay daha var. Yıl bazlı hesaplanacağı için bu yüzde altmış sekiz daha yukarıya çıkacak. Doğru mu? Tamam.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Abdülhakim Ayhan vekaleten Ali Kurt,
Kabul.
Ali Samar, Abdülhakim Badak, İbrahim Yıldık,
Kabul.
Mehmet Başak,
Kabul.
Şerif Bozkurt,
Kabul.
Esat Özlü, Mehmet Beyit, Halit Bayındır,
Kabul.
Hakan Arıcı, Lamih Sarıkaya,
Kabul.
Kamil Nazım Kankılıç, Galip Öztürk,
Kabul.
Aygül Kapıkayalı vekaleten Enver Polat,
Kabul.
Seracettin Olgun,
Kabul.
Fatma Kaplan Yaşar,
Kabul.
Ali Ekinci, Vedat Aydın Deniz,
Evet.
Necmettin Avcı, Uğur Kahraman, Faik Öcalan,
Kabul.
Dilay, Dilan Ablay Saldanlı, Eyüp Şengün,
Kabul.
Halil Gezici,
Kabul.
Yusuf Bayluk,
Kabul.
Mehmet Kuş, Necmettin Sağlam,
Evet.
Mehmet Karademir,
Kabul.
Şafak Acar,
Kabul.
Hüseyin İnan,
Evet.
Hasan Karataş,
Kabul.
İbrahim Kayhan Güllüoğlu, Aziz Aslan, Sinan Korkmaz, Halil Ünder, Mustafa Toygun, Mehmet Erdoğan, Mehmet Can Polat, vekaleten Halil Yetkin,
Kabul. Kabul.
Mehmet Emin Aslan, Emre Karaçizmeli, Demet Saatçı Güven, Ömer Faruk Aksoy, Ahmet Oruç, Ahmet Tüysüz, Cuma Demir, Mahmut Özyavuz, vekaleten Mehmet Emin Ay,
Kabul.
Kabul.
Hadi Çiçek, Mehmet Özyavuz, Ahmet Aktaş, Mahmut Gündoğdu, Salih Gündoğdu, Serhan Paydaş, vekaleten Mehmet Ali Demir, Mehmet Garip Cizak, Hatice Çiftçi Göktepe, Sabri İzol, Nihat Çiftçi, Ahmet Aksoy, Sait Ağan, Cihan Canbeyli, Fırat Sultan, Halit Yaşar Keleş Abdioğlu, Orhan Kolsuzoğlu, Büşra Nur Çıtrık Korkmaz, Ali Murat Bucak, Şeref Şeyhanlıoğlu, Ferit Karahan, İzzet Özağaçanlı, İbrahim Halil Karavar, Hasan Suyun, Recep Küçükçay, Mustafa Kekebucak, Ayten Kaya, vekaleten Felek Naz Kaplan, Mizgin Durdu, Sibel Akaltun, Mahmut Akcan, Özlem Eylem Yazar, Mehmet Paşa Demirbilek, Servet Binici, Serhat Dicle İnan, vekaleten Bedriye Yorgun, Şervan Vefa, Dilan Doğan, Yusuf Kaya, Mehmet Kete, Zahra Mutlu, Osman Kaya.
Kabul.
Başkanım sonradan geldim, oyun kabuldür. Ali Samar.
Bir kişi daha geldi bende.
Sayın Başkan,
Oyunu kullanmayan arkadaş var mı?
Yeni gelen arkadaşlar var.
İki kişi. İsimlerini söylesene.
Sayın Başkan, söz alabilir miyim?
Tamam.
Size söz.
Sayın Başkan, değerli divan, bütün meclis üyeleri arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Harran'ımıza hayırlı olsun. Herkesin, herkese saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, belediye başkanımızın gönderdiği bir tatlı ikramı vardır. Hazirun arkadaşlar ayrılmadan ikram edersek memnun olurum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. İki tane ihtisas komisyon raporlarımız var. Oylamaya sunacağız arkadaşlar. Ha, Ulaşım Komisyon raporu.
Ulaşım Komisyon Raporu. on altı sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihi ve iki yüz yirmi beş sayılı meclis kararının birinci maddesiyle komisyonumuza havale eden araç kapılarına hava perdesi eklenmesiyle ilgili önerge için komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde Ulaşım Anonim Şirketi ile toplantı yapıldı, yapılan çalışmalarla ilgili bilgi alışverişinde bulunuldu. Hava perdesi kapılarının üst kısmına yerleştirilen ve aşağıya doğru güçlü bir hava akımı üfleyen cihazlardır. Bu hava akımı kapı açıkken içeri giren sıcak havanın ya da dışarı çıkan soğuk havanın etkisini azaltır. Klimalı bir araçta kapılar her durakta açıldığında dışarıdan sıcak hava içeri girer. Hava perdesi bu sıcak havanın girişini büyük ölçüde engelleyerek içerideki serinliğin korunmasına yardımcı olur. Enerji tüketimi düşer, yakıt tasarrufu sağlanabilir. Kapı önünde bekleyen yolcular dışarının sıcak havasına doğrudan maruz kalmaz. Kapı açıldığında ani sıcaklık değişimleri hissedilmez, bu da konforu artırır. Araç kapılarına hava perdesi yapılması ile ilgili gerekli çalışmaların yapılması, ilgili daire başkanlığına gönderilmesi komisyonumuz tarafından uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Fırat Sultan, üyeler Şerif Bozkurt, Galip, Şerif Bozkurt, Galip Öztürk, Mustafa Toygun, Halit Bayındır, Ömer Faruk Aksoy, Mehmet Karademir, Hüseyin İnan, Hadi Çiçek.
Evet arkadaşlar, oylam kabul edenler, söz önce söz isteyen arkadaş var mı? Kabul edenler, kabul etmeyen, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki, ikinci gün ek gündem maddemiz, e, komisyon raporumuz. Suni plaj ve havuz göletlerin yapılması, araştırma ve inceleme, geliştirme komisyonu raporu.
Araştırma, İnceleme ve Geliştirme Komisyonu raporu. on bir sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihli iki yüz elli üç sayılı Meclis Kararı'nın beşinci maddesi komisyonumuza havale edilen önerge ile ilgili yapılan ön inceleme neticesinde suni plaj isminin sehven yanlış yazıldığı, suni havuz talep edildiği tespit edilmiş olup yapılan inceleme ve değerlendirmeler suni havuz üzerinden yapılmıştır. Şanlıurfa ilimizin su kaynaklı bakımından zengin ve bol olduğu, aynı zamanda ilimizde genç nüfusun fazla olduğu, gençlerin bu alanlarda su sporları ile ilgili sportif etkinliklere teşvik edilmesi ve bu alanlarda etkinliklerin yapılması büyük öneme sahiptir. Bundan dolayı suni havuz ve göletlerin yapılması komisyonumuz tarafınca uygun görülüp konunun ilgili daire başkanlığına gönderilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Şafak Acar, üyeler Mehmet Paşa, Mahmut Gündoğdu, Vedat Aydın Deniz, Sibel Akaltun, Mehmet Garip Cizak, Kamil Nazım Kankılıç, Mehmet Erdoğan, Şeref Şeyhanoğlu.
Söz talebi var mı arkadaşlar? Yoksa oylamaya geçiyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyen, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diğer madde.
Kasım ayı Meclis altıncı birleşimini on bir on yedi iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on dörtte yapılacaktır. beşinci birleşimi kapatıyoruz.
Hayırlı olsun.